Evet arkadaşlar, siz hoş geldiniz. Ben de size hoş geldim. Bugün de zaman sıkıntımız yok. Bugün de yine güzel bir konu konuşacağız ve sonrasında yine yorumları açarım. Anlaştık mı? Hem çok önemli hem de biraz derin konulara gireceğiz. Girmeye niyet ettim. <laughs> Bakalım nereden girip nereden çıkacağız. Yorumlar kalsın mı biraz? Bakayım dikkatimi dağıtmazsa kalsın. Evet, iyi ki varsınız gerçekten. Varlığınız, enerjiniz çok uzaklardan, dünyanın her yerinden bana ulaşıyor. Benimki de eminim size ulaşıyor. Bir ve birlikte çok güzel oluyoruz değil mi? Hadi bakalım. Şimdi çokça fazla şeylerden bahsettim değil mi? Şemalarımızdan bahsettim önceki derslerde. Özellikle panik ataktan, kaygı bozukluğundan bahsetmiştim. Tüm bunlara kökten <laughs> çözüm olacak bir şey anlatacağım bugün. Hepimize şifa olsun. Duygusuna bile girmiş olmak, anlatacağım şeylerin şu an hani kısmen duygusuna girdim. O bile bana gerçekten çok iyi geldi. İnanıyorum hepimize bugünün sonunda bu huzur akar. Evet, o zaman şimdi şöyle yorumları birazcık kapatayım ve biraz derinleşelim, oldu mu? Hadi bakalım. Şimdi bir Cemal Hoca'nın bir sohbetinde dinlemiştim. O Amerika'da bir psikiyatri profesörüyle yaptığı bir konuşmadan böyle bir parça o sohbetinde anlatıyordu. Orada demiş ki psikiyatri profesörü, biz demiş hani ne yaptık ettiysek bu psikiyatrik hastalıklar içinde ölüm korkusunu yenemedik. Ölüm korkusu aslında şu varlığımızın, bedenimizin, bilincimizin, egomuzun, nefsimizin, işte adına her ne derseniz en temel korkusu olması da gerek bir yere kadar <laughs> belki. Ve aslında bizi biraz tüm sorunlara sevk eden şeyin altında da bu var. Yani kaygılara, korkulara, üzüntüye sevk eden şeylerin altında bu ölüm korkusu var diye düşünüyorum. Ve ölüm ne yapıyor? Bize bir sonumuz olduğu duygusunu, hissini ve bilincini bize veriyor. Ölüm. Ölüm gerçeği daha doğrusu. Şöyle bir gerçek de var. Öleceğini bilen, bunun farkında olan tek canlı insan. Yani diğer canlılar, diğer varlıkların ölüm konusunda bir farkındalığı muhtemelen yoktur. Bunun bilincinde olan, hani gelişmiş olan insan varlığı bunun farkında ve dolayısıyla ölüm korkusunu, kaygısını, ölüme dair her şeyi de oluşturan biziz. Ve bazı tabii ki şeyler de var. Hani ölümden sonrası şöyle olacak, böyle olacak gibi işte bilgilerimiz de var. Belki bu da biraz bizi korkutuyor olabilir. Elimizdekileri kaybetmek bizi korkutuyor, ürkütüyor olabilir. Ama hani ölüm gerçeğinde, onun da temelinde zaman tanımı var arkadaşlar. Bugün biraz size zamandan bahsedeceğim. Andan bahsedeceğim. An nedir? Anda kalmak nedir? Anda olanı kabul etmek nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ve zaman kavramı neden var bizim için, bizim hayatımızda? Bundan bahsetmek istiyorum biraz. Aslında gerçekten şimdi anlatacağım şeyler yüksek farkındalık içeriyor.
Hem de çok ciddi bir derinlik içeriyor. Şimdi an dediğimiz zaman, zaman ve an. Şimdi ikisi birbirinden farklı kavramlar. Bir zamanın içinden geçiyoruz arkadaşlar. Yani ne var? Şimdi şu an işte hangi tarihteyiz? 22 Temmuz'dayız. Şu an saat 21.38. Bu videoyu yıllar sonra izleyecek olan arkadaşlarımız kim bilir 3 yıl sonra, 5 yıl sonra diyecekler ki işte 2024 yılında çekilmiş bu video. Şimdi bir zamanın içindeyiz. Geçmiş var, şimdi var ve bilmediğimiz bir gelecek var. Ve bu zamanın içinde bir yolculuğun içindeyiz aslında hepimiz. Ve hepimiz zaman zaman böyle hayretler içinde kendi hayatımıza bakmışızdır. Aa, zaman ne çabuk geçti demişizdir. Hani böyle geçmişte özellikle genç, daha genç yaşlarımızda bir türlü geçmeyen zamanlar vardır. Hani içinde bir türlü geçmezsin, işte hastalık vardır, bir sıkıntı vardır. Ama sonra yıllar geçtikten sonra o asla işte geçmiyor, çok zor geçiyor dediğimiz zamanların çoğu şeyini unutmuş olduğumuzu da görürüz. Değil mi? Yani hiç geçmeyecek sandığımız şeylerin çoğu ayrıntısını unutuyor oluruz bir zaman sonra. İşte zaman böyle bir şey. Çok hani Einstein da zamanda izafiyet teorisini oluşturmuş ya, hani gerçekten akıllara ziyan, <laughs> yani insanın aklını durduran bir şey. Kime göre, neye göre zaman? Hani nereden baktığına göre, nerede olduğun herkese göre farklı şekil alabiliyor. Şimdi an dediğimiz şey bazı söylemlerde sanki şimdi gibi algılanıyor. Yani şimdi de kal. Hani şimdinin gücü kitabı var mesela. Benim çok sevdiğim ve etkilendiğim bir kitaptır. Tavsiye de ederim Şimdinin Gücü. Şimdi oradaki şimdi de kıymetli. Yani şimdiyi yaşamak da kıymetli. Ama an dediğimiz şey bunun daha üstünde bir oluşum. Yani şimdi şu anın da üstünde bir oluşum an dediğimiz şey. An dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Şimdi ben şurada bir resim çizmiştim. Bakayım gösterebilecek miyim? Şimdi şu an. Bir yerde geçmiş, bir yerde gelecek var. Geçmiş, şimdi, gelecek. An dediğimiz olgu bunların üstünde ve bunların da hepsini kapsayan bir durum. Geçmişi, şimdiyi ve geleceği kapsayan bir durum. Nasıl yani diyeceksiniz. Yani geçmişi, geleceği, şimdiyi nasıl kapsıyor? Çok güzel kapsıyor. Yani şöyle düşünün. Şimdi biz kaç yaşındayız? Ben 46 yaşındayım. Benim işte 46 yıl önce yoktum. Sonra oluştum. İşte sen de kendinden bunu örnek verebilirsin. Şimdi tepeden bakan bir kişi diyelim ki dünyanın oluşumundan itibaren tepeden bakıyor. Dünyanın oluşumu 4,5 milyar yıl. Bakın milyar yıl dünyanın oluşumu. 4,5 milyar yıl tepeden bakan birisi için Bizlerin yaşamı yani tek bir noktanın içinde. Hepimizin yaşamı tek bir noktanın içinde. Dünyada var olmuş olan tüm varlıkların yaşamı tek bir noktanın içinde görünür. Şimdi bunu kendi yaşamımıza nasıl getireceğim? Hocam ben şimdi diyeceksin ki şu an içinden bu geçiyor. Yani ben gidip de 4,5 milyar yıl tepeden bakamam diye söylüyorsun şu an içinden. Evet, bakamayız. Ama an dediğimiz şey arkadaşlar, kendi geçmişimiz, kendi şimdimiz ve olası geleceğimiz. Bilmiyoruz. Hani gelecekle ilgili yorum yapamayız. Olası diyorum. Ne kadar nasip bilemeyiz. Kimse de bilemez. Burada bunların üstüne nasıl çıkacağım derseniz duygusal ve ruhsal olarak bunların üstüne çıkabiliriz. Nasıl çıkarız? Kabul ile. Kabul ederek. Ben bütün çalışmalarımda ne diyorum sürekli? Hani geçmişe gidiyorum. Geçmişteki travmalarımızı kusturuyoruz. İrinlerimizi boşaltıyoruz. Geçmişimizle barışıyoruz. Annemizle babamızla barışıyoruz. Hayatın bize verdikleriyle barışıyoruz. Hep söylediğim hani hayatın bize verdiği pozitif şeylere dikkatimizi ve ilgimizi veriyoruz. Amacımız ne? Geçmişin şimdinin üzerine çıkabilmek. Şimdi geçmişle ilgili hesabımızı kapattığımızda biz bilincimizde, bilinçaltımızda, ruhsal olarak geçmişle ilgili hesabımızı şükürler olsun olan olması gerekendi, olan benim için en iyi olandı, her ne olduysa mutlaka beni bir yerlere taşımak içindi, hayatıma gelmiş, girmiş, tanıdığım, tanımadığım, bildiğim, bilmediğim herkese teşekkür ediyorum demiştik yani çalışmamızda ve herkese hakkımızı helal etmiştik. İşte orada geçmişten, geçmişe attığımız çapalardan, geçmişe attığımız bağlanmalardan kendimizi özgürleştirmiştik ve geçmişin üzerine doğru çıkmıştık. Ve sonrasında da kaygılardan bahsettim size. Kaygılarımız daha çok gelecekle ilgiliydi. Evsiz kalırım kaygısı, ölürüm kaygısı, işte yalnız kalırım kaygısı. Şimdi gelecekle ilgili kaygılar haliyle insan olduğumuz için böyle tam sıfırlanmıyor. Ama bizden çok daha büyük bir gücün varlığına inandığımızda, onu gördüğümüzde, onu hissettiğimizde ve ona kendimizi bıraktığımızda o zaman şunu söyleyebiliyoruz. Ben düşsem de elimden tutacak birisi var. Evet, ben insanım, hata yapabilirim, düşebilirim, kalkabilirim. Başıma her şey gelebilir. Bana düşen sadece elimden gelenin en iyisini yapmak. Düştüğümde de Rabbim benim elimden tutup kaldıracaktır eminim dediğimizde aslında gelecekle ilgili kaygılarımızı da minimuma indirmiş oluyoruz. O zaman ne oluyor? Geçmişle hesabımı kapattım, şükürler olsun dedim. Gelecek nasip dedim, <laughs> bilmiyorum dedim. Yaratıcıya kendimi teslim ettim. Dedim ki her şeyin sahibi sensin Allah'ım. Benim de sahibim sensin. Her şeyin de tüm yaratılmışın da sahibi sensin. Kendimi sana bırakıyorum dediğimde, diyebildiğimde O zaman ana çıkmış oluyorum. İşte an dediğimiz şey çok zor bir şey değil arkadaşlar. Böyle kendiliğinden oluveren bir şey. Yani bir parka çıkarsınız. Sadece o anda bütün her şeyin üstünde hissedersiniz kendinizi ve gözlemci konumuna çıkarsınız. Şahit konumuna çıkarsınız. Sadece bir parkta yürürken, bir çiçeği izlerken o çiçeğe dalar gidersiniz. Veya benim paylaştığım gibi Instagram'da mesela bir balık görürsünüz. O balığın rengarenk desenlerine bakarsınız ve orada dalar gidersiniz. İşte o anda geçirdiğimiz zamanlar bizim aslında gerçekten ruhsal olarak kendimizle, yaratıcıyla, yaradanla temas ettiğimiz zamanlardır. Çünkü o an çok kutsaldır, yaratıcıya aittir. O da her şey gibi ve bizim çabamız dahilinde onu bize nasip eder. Hani şey şiiri vardı ya, buraya not almışım İbrahim Hakkı Hazretleri'nin. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Deme şu niçin böyle, yerindedir o öyle. Bak sonunu sabreyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. İşte bu kabule ve teslimiyete geçebilirsek eğer, o zaman kaygı, endişe, korku vesaire kalmıyor. Hani hikayenin ve bu hani sunumun en başında anlattığım Cemal Nur Hoca'nın konuştuğu o psikiyatri profesörü var ya, hani biz ne yaptıysak ettik, ölüm korkusunu yenemedik. İşte onu biz tasavvufla ya da maneviyatla veya ruhsal temasla, ruhumuzla temasla yenebiliyoruz. Bunu yenmenin tek yolu bu. Çünkü arkadaşlar, şimdi zaman dedik ya, bir sonu var zamanın bizim için. Yani bu bedenimiz için ve varlığımız için bir sonu var zaman kavramına girdiğimizde. Ama ruh için böyle bir şey yok. Yani ruh sonsuz. Nereden geldi bilmiyoruz. Muhtemelen sonsuzluktan geldi ve sonsuza gidiyor. Ve burada bir dünya durağındayız şu anda. Ruhumuz şu an dünya durağında, kendi tekamülünde. Ve burada üzerine düşeni yapıyor aslında. Dünya okulu diye bir tanım var. Duymuşsunuzdur mutlaka. Hani gerçekten de öyle. Ruhumuz bu dünya aleminde bir okulda ve bu okulda kendi tekamülü içinde, kendi seviyesini, kendi basamağını, level'ını yükseltmek için bu bedene giriyor ve bedenleniyor. Derler ki ruhumuz çok sıra beklemiştir. Bir bedene girebilmek ve bir bedene ait olabilmek için çok sıra beklemiştir. Ve girdikten sonra da ruh ister ki en güzel bir şekilde, çok hızlı bir şekilde tekamül etsin, yükselsin. Ve onun için bizim bu dünyada yaşadığımız işte zorlu sınavlar nasıl diyeyim, çok zor değildir. Şimdi bu zorluk aslında dünya yaşamında yaşadığımız tüm bu zorluklar bize bir şeyler öğretmek için gelmiştir. Hani hep diyorum ya, hayatınıza çıkan herkesi ve her şeyi Sanki bir okulun işte müfredatı, defteri, kalemi, öğretisi, sınavı gibi düşündüğümüz zaman bir şeyler çok daha kolaylaşıyor. Ha bu okulun sonunda ne olacak? Neler öğreneceğiz? Belki bu her birimiz için bize yüklenen esmalar sebebiyle biraz farklılık arz edebilir. Ama ben ortak olan bir şeyin olduğunu düşünüyorum, buna inanıyorum. O da koşulsuz sevgi. Koşulsuz sevgi bence hepimizin bu dünya düzleminde en temel öğrenmesi gereken şey diye düşünüyorum. Çünkü bizim alemimiz aşktan yaratılmış. Aşktan yaratılan bir alemde yol bizi eninde sonunda buraya getirecektir diye düşünüyorum. Öyle hissediyorum yani, daha doğrusu. Düşünmek değil de öyle hissediyorum. Çünkü bana başka bir şey iyi gelmiyor. Yani bana sadece aşk ve sevgi iyi geliyor. Buradaki aşk kavramı çok bireysel bir şey değil. Yani bu genel bir şey. Şu anda yaptığım şey de onun bir parçası. Şimdi burada dünya okulundayız ya. Şöyle bugün mesela çok biraz sıkıntılı bir şeyden geçtim. Böyle birkaç saatten. İşte iş yerine gittim. Bayağı bir işte işlerim vardı. Notere şuraya buraya falan gittim. Neyse eve geldim, bir sıkıntı var. Yani üzerimde bir ağırlık var, bir sıkıntı var. Ne oluyor diyorum. Yani hani ne yaptım? <laughs> Neyi nerede yanlış yaptım ben yine diye kendime soruyorum. Neyse yanlışımı buldum velhasıl. Şimdi bulmanız, fark etmeniz, bundan pişmanlık duymanız, duyduğunuz anda arınma başlıyor bir kere arkadaşlar. Bunu bilin gerçekten. Muhittin İbni Arabi Hazretleri de hep söylemiştir. Ben de ondan aktarılanı söylüyorum. Bir kulun kalbinde yaptığı yanlış bir şeyle ilgili en küçük bir nedamet, yani pişmanlık başladığı anda bağışlanma başlarmış, affedilme başlarmış. Ben de onu hep hissederim. Yani bir konuyla ilgili aa işte burada yanlış yaptım dediğim anda ve buna böyle içten bir pişmanlık duydum. Tamam bak Sevil, tamam bunu bir daha yapmamaya çalışalım. Oldu mu kızım falan <laughs> dediğim anda orada arınmanın başladığını ve hafiflediğini hissederim. Neyse eve geldim. İşte kızımla yattık. Anne karnım ağrıyor dedi. Karnını ovalıyorum. Bir yandan çizgi film izliyoruz. Bir yandan da tesbihimi elime aldım. Bugünkü ödevimi yapıyorum. Yani Eûzü Besmele çekiyorum. Ki gerçekten arkadaşlar bunu ihmal ediyorsanız da lütfen etmeyin. Çok hızlı bir şekilde rahatlatıyor. Negatif enerjileri bizim bedenimizden, alanımızdan çok hızlı bir şekilde arındırıyor. Bunu her yaptığımda yaşıyorum. Bu ödevlerimi yaptıktan sonra hızlı bir şekilde rahatladım. O negatif enerjilerimden arındım. Kaygım gitti. İçimdeki bir savaş vardı. O savaş gitti. Bir sakinleştim. Dingin hale geldim. Huzurlu hale geldim. İşte ne anlatayım, ne anlatayım diye oturdum. İşte bugün anlatacaklarımı böyle kafamda tasarlamaya başladım ondan sonra. İşte bu dünya okulunda, bu dünya okulunun belirli kuralları var. Yani oyunu kurallarına uygun olarak oynamamız gerekiyor. Nasıl diyeceksiniz? Yani belirli başlı şeyler var. Bize uzak durun denilen, değil mi? Ya da dünyaya çok dalmayın denir mesela. Hani gerçekten insan dengede olması gereken varlık. İnsan, hani insanı kamil dengede olan insan demek zaten. İşte dengeyi şaştığımızda fark etmez hangi taraf olursa olsun, bir tarafa, dünyaya da olsa fazla meylettiğimizde sistem bizi uyarıyor. Nasıl uyarıyor?
Şimdi biz ruh varlıklar olarak bu bedene gelerek dünya yaşamını deneyimlemek istedik ya. İşte bir bedenin gerçekleri var. İşte bedenle ilgili gerçeklerimiz var. Onları bir kenara koydum. Sonra bu okulun, nasıl söyleyeyim, bir ders ve sınav müfredatı var. Bunun içinde ilahi sistem, yaratıcı şunu koymuş bizim içimize. Nefs denen şeyi koymuş. Şimdi bu nefs denen şeyi koymuş. Hani bunu psikiyatristler ego diyor tanımlıyor ama bence tam karşılığı değil. Yani bu egonun çok <laughs> ötesinde bir şey bence nefs. Hani içine egoyu da alıyor ama nefs ondan daha fazla bir şey diye sanki hissediyorum. Şimdi nefs denen bir şeyi koymuş ve bir de negatif enerjiler var bu alemde, bu dünya düzleminde. Negatif enerjiler de hani bu Kur'an'da şeytan olarak geçiyor ama hani sadece şeytan değil, başka negatif unsurlar da var. Ben bunların hepsine negatif enerji adı altında söylüyorum şu anda. Öyle algılayın yani. Bir de negatif enerjileri koymuş. Negatif enerjiler nefsimiz vasıtasıyla bize geliyor. İçimizi böyle karıştırıyor, kurcalıyor, içimizi alt üst ediyor, duygularımızı alt üst ediyor, gidiyor zihnimize bulaşıyor. Ondan sonra işte senin diyor şöyle şöyle yap diyor, böyle böyle yap diyor. Ay böyle hani alttan giriyor, üstten <laughs> çıkıyor, böyle bir seni alt üst ediyor. Sonra sen böyle karışmış, enerjini oraya tüketmiş olarak bir bakıyorsun yorgun, bitkin hissediyorsun kendini. Tam o anda hemen bunun farkındalığını yaşadım. Yani o çökkün ve karışık hissettim ya. Dedim Sevil dön, dön. Yani şu an okuldasın, bak bunu unutma. Hani sen de düştüğünde ve çok karıştığında bunu hatırlayabilirsin. Şu an okulun hangi dersinin hangi sınavındasın? Bunu sorabilirsin kendine. Hani yaşadığım bu şey bana ne öğretmek için geldi? Şu an yaşadığım bu kargaşa karmaşanın bana hani öğretecekleri ne? Bana hediyesi ne şu an yaşadığım durumun? Bunu sorabilirsin. Sorduğun anda ve şöyle sorup boşluğa bıraktığın anda doğru bir bilinçle ve farkındalıkla sorarsan, böyle laf olsun diye değil, gerçekten o senin kalbine gelir. Yani nerede yanlış yaptığın gelir bana bugün geldiği gibi. Hım dersin. Tamam, eyvallah. Doğru, haklı olabilirsin. <laughs> Ben bu konuda biraz dünyaya fazla dalmış olabilirim. Tamam dersin. Böyle koltuğuna çekilir. Tekrar kendi iç alemine dönebilirsin. İşte nerede dengeyi kaçırdıysan orada. Hani ruhsal tarafta da dengeyi kaçırıyor olsak bu da çok iyi bir şey değil. Çünkü insan dengede olması gereken bir varlık. Ruhsal tarafa çok gittiğinizde, sürekli manevi alanda kaldığınız zaman da bu sefer de bedenle ilgili sorunlar yaşarsınız. Bir hastalık olur, işte dişil enerjiyle ilgili sorunlar yaşarsınız. Ailenize ki kadınlar sizi arıza çıkarmaya başlar falan gibi, bu sefer de bu taraftan sorun yaşamaya başlarsınız. O yüzden her ne yaşıyorsanız işte bunun bana gelme nedeni ne, buradan ne öğreneceğim diye hani sorup şöyle bir kenara çekilirsek o zaman şöyle orta hatta, orta yola gelmiş oluruz ve oradaki sınavımızı da geçmiş oluruz. Tamam, sınav, sınav, sınav. <laughs> Sonra nereye? Yani bu sınavların sonu nereye gidiyor arkadaş? Yani bitmedi, ilkokul, ortaokul, lise geldik. Hep sınav, hep sınav mı diyorsunuz şu an içinizde?
Sanki öyle duyuyor gibiyim hocam, hep bir sınav. Arkadaşlar bunu şöyle düşünebiliriz. Şimdi ruh tekamül ederken bir itici güçler var, bir de çekici güçler var. Tamam mı? Hayat da böyle bence. Ve ben her zaman şunu anlatmayı daha çok seviyorum. Çekici güçlerin çekim alanına kendimizi bırakalım. Bu ne demek? Bu şu demek. Şimdi itici güçler ne? Korkutucu şeyler. Bunu yapmazsan şu olur. Mesela bunu yapmak günah. Bunu yapmazsan şu olur. Bunu yaparsan şöyle olur. Bunlara girmek istemiyorum ben. Çünkü ben yaratıcının o kadar şefkatli ve o kadar bizi çok sevdiğini biliyorum ve hissediyorum ki benim gözüm şu beni çeken kaynakta. Beni çeken kaynak ne? Şimdi aşk desem daha ötesinde bir şey. Ölüm desem, ölüm sonrası desem ne düşünürsün? Ölüm sonrasıyla ilgili daha böyle ayrıntılı konuştuğumuz bir video var. Mukaddes Hanım'la Kalbin Sırrı programı. Eğer izlemediysen onu izleyebilirsin. Ölüm sonrasına bakışımızla ilgili. Ölüm bir son değil arkadaşlar. Ölüm bizim için bir düğün, şölen ve başlangıç. Esasen ruh için böyle. Ama bunu bizim fark etmemiz, algılamamız gerekiyor. Çünkü sonrasında gideceğimiz yer, Allah diyor ki ben kulumun zannı üzereyim. Senin zannında nasıl bir yaratıcı var? Bir onu bir bak, oldu mu? Hani bana göre bizim Rabbimiz gerçekten çok kuşatıcı, çok şefkatli, kulunu yakmayacak bir yaratıcı. Öyle olduğu için yani ölüm ve ölümden sonrasına karşı hiç olumsuz bir bakışım ve görüşüm yok. Hani aksine o hani rüya aleminde bana yaşatılanları orada o programda anlatmıştım. Orada gösterilenler, orası sonsuz bir huzur alemi. Orada sonsuz bir aşk var, çok yüksek bir neşe var. Var var olmak var. Sadece dediğim hani aşkın kavuşmuş hali var orada. Hani böyle çok sevdiğin birisine kavuşursun ya, o kavuşma hali her an var. O yüzden hani ölüm bir son değil. Necip Fazıl'ın bir şiiri var. Neydi? Ölüm güzel şey, odur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Öleceğiz, müjdeler olsun, müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Ölüm hani tasavvuf bilgilerinde de hep söylenir ya, ölmeden önce ölmek, ölmeden önce ölün, <laughs> ölmeden önce ölün. Bu ne demek? Aslında kişinin kendi hakikatine doğması demek. Ölmeden önce ölmek demek, ölümünden sonrasının ne olacağını, ne olabileceğini belki yaşamak, idrak etmek demek belki. Ölmeden önce ölmek demek, hani şu bize format olarak yüklenen nefis var ya, Belki nefsi fark edebilmek, onun oyunlarını fark edebilmek demek. Bilemiyorum. Hani orada çok şey var. Yani onun ölmeden önce ölümün de 4 basamağı var. Hani şimdi bugün onu konuşmanın çok zamanı değil. Ama en azından hani bugün bu yayında şunu yapabiliriz. Yani ölüm bir son değil. Ölüm sadece bizim geldiğimiz bu dünya okulundan çıkışımız. Nereye gideceğiz kim bilir. Belki başka alemlere gidecek ruhumuz. Başka alemlerde başka şeyler deneyimleyecek belki. Ama hani hep söylenir ya, bilmiyoruz tabii hani diğer alemleri yaşamadığımız için. Hani en ağır okullardan biridir dünya okulu diye. Evet, hani şu an içinde bulunduğunuz bu dünya okulunu çok fazla küçümsemeyelim. Yaşadığımız şeyleri çok fazla küçük ve önemsiz görmeyelim. Bence bizler iyi işler başarıyoruz arkadaşlar. Yani kendinize güvenin. Tabii ki düşüyoruz, kalkıyoruz, yanlışlar yapıyoruz, isyan ediyoruz vesaire ama en nihayetinde kalkıp işte bakın akşamın bu saatinde biz dışarı çıkıp işte kendimize eğlenceye vermiyoruz ya da başka bir şeye vermiyoruz. Oturduk kendimizi geliştirmenin, biraz daha bir şeyler öğrenmenin çabası içindeyiz. Bunun çabasını veriyoruz. O yüzden bence kendimizi takdir edelim. Bu dünya okulunda iyi bir yerdeyizdir diye umuyorum hepimiz için. Ve yine Necip Fazıl'ın bir şiiri yine çok hoşuma gider. Der ki, kapı kapı yolun son kapısı ölümse, her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse. O dem ki perdeler kalkar, perdeler iner, Azrail'e hoş geldin diyebilmekte hüner. Ve derler ki insan huzur içinde ölümüne yaklaştığında Azrail onun çok sevdiği bir kişi olarak ona görünürmüş. Ben de bir gün annemle konuşurken işte bu ölümle ilgili konuşuyorduk. Anne dedim böyleymiş biliyor musun? Bence dedim sen Peygamber Efendimiz'i çok seviyorsun ya, Azrail sana öyle görünecek dedim. Onun da böyle o dönemlerde panik atağı vardı, kaygısı vardı. Ondan sonra geçti kaygısı. Öyle mi dedi? Hani öldüğümde dedi hani en çok sevdiğim kişiyi mi göreceğim? Evet anne öyleymiş dedim. Kadıncağızın şeyi geçti, kaygısı geçti. Evet, en nihayetinde ulaşacağımız, ondan geldik ve ona gideceğiz ya, Yaradan'a. O da aşkın kendisi. Aşkın hem yaratıcısı hem kendisi. Esasen sadece o var ve biz şu anda bir dünya sahnesindeyiz. Ve bu dünya sahnesinde kendi hayatımızda kendi rolümüzü oynuyoruz. O yüzden neyi seçtiğimize dikkat edelim. Huzuru seçelim. Huzurda olmaya niyet edelim. Onunla olmaya niyet edelim. Zaten sonrası kendiliğinden gelir. Evet, bugün de gönülden sevgimi kabul edin. Aşkla kalın, huzurda kalın, huzurla kalın. Sizlerle gerçekten birlikte hissediyorum kendimi. Hepimize şifa olsun tüm sözler. Yarın akşam görüşmek üzere. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. En güzel emanet olun.